Da bizlerle birlikteydi. Sanayi sektörüne özellikle kur tarafındaki yansımalar ve yeni reform paketlerinden beklentileri aktarmış oldu. Şimdi tekrar yönümüzü piyasaya çeviriyoruz. Borsa İstanbul'daki hareketlilik, kurdaki düşüş. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bizlerle. Barış, hoş geldin. İyi haftalar.
Hoş bulduk, merhaba Özlem. İyi yayınlar, iyi haftalar benden de.
Teşekkür ederiz. Barış, e, hangisinden başlayalım? Oynaklığı yoğun olan mı diyeceğim. İkisinde de şu an <laughs> için oynaklık fazla. İstersen bir kur tarafını değerlendirelim. E, kur tarafında bu düşüşü bugün özellikle bekliyor muydun yoksa hızlı bir e, aşağı yönlü hareketlilik mi oldu?
Olur. Hı hı.
Nasıl beslendi de bu noktaya geldi sence?
Şimdi tabii açıkçası şu anda bakıyorum ben de yedi on sekizin de altındayız.
Hı hı.
yedi on yediye kadar geldik.
Evet.
Ee, yani bir süredir aslında şundan bahsediyorduk. Yani Merkez Bankası'nın doğru politikalara yönelmesiyle birlikte son günlerde özellikle biraz daha gündemde kalmaya devam eden enflasyonla mücadele konusunda vurgunun Merkez Bankası Başkan, Başkanı düzeyinde, yani Sayın Naci Ağbal düzeyinde sürekli dile getirilmesi, e, bu açıdan bak, bakıldığında Türk lirasına yönelik güven artışını sağlayan önemli unsurlardan bir tanesiydi. Ha, bununla birlikte C D S'lerimizde de geri çekilme meydana geldi. Bunun son e, mesela geçen hafta içerisinde yılın ilk enflasyon sunumunda da yine dile getirilmiş olması, yani sıkı para politikasının enflasyonda belirlenen hedeflere varılana kadar sıkı bir şekilde sürdürüleceğinin söylenmesi e, Ağbal tarafından, aynı zamanda gerekirse ilave sıkılaştırma, yani önden bir sıkılaştırma adım atılabileceğinin mesajında verilmesi, e, bir de açıdan bakıldığında tabii güven unsurunun hala sağlandığını gösterdi. Aynı zamanda da e, dünyanın geneline baktığımızda da şu anda e, enflasyon oranına bile bakarsak verdiğimiz faiz oranıyla birlikte bir reel faiz de verebiliyoruz. Yani bu dünyanın genelindeki düşük faizlere bakıldığında bizim cazibemiz, cazibemizi burada tabii ortaya koyuyor. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ee, yani bunlarla birlikte bakıldığında yapısal reformlarla ilgili beklentileri hep paylaşıyoruz. Bunlar da yaklaşıyor büyük ihtimalle. Bu da gelen açıklamalar içerisinde görüyoruz. Bunlarla ilgili beklentiler de var. Yani yurt dışından gelen son günlerdeki açıklamalar da olumluydu. İşte Avrupa Birliği'nin yaptırımları rafa kaldırdığını söylemesi, bu gelişme olumlu. Dış ilişkiler bağlamında olumsuz bir görüntü şu anda olmaması. Yani topyekun hepsini birlikte değerlendirdiğimizde kurun daha önce de bahsetmiş olduğumuz iki yüz günlük hareketli ortalamasının çevresinde dolaştığını söylemiştik. Ve bugün de bu ortalamanın altına indi. Yani burada aslında teknik görüntü olarak baktığımızda iki yüz günün altına inince, bunun üzerine doğru bir hamle yapamayınca bahsettiğimiz gelişmenin etkisiyle şu anda Türk lirasında güç kazanımı eğiliminin devam ettiğini görüyoruz ve gelişmekte olan ülke para birimleri içerisinde şu anda en de fazla değer kazanan da para birimi oldu Türk lirası. Bence bu gelişmelere bağlamak gerekiyor.
Hı hı.
Bu hafta enflasyon verisini göreceğiz. E, büyük ihtimalle orada enflasyonda yükseliş trendi devam ediyor olacak. Fakat bu bilinen bir gelişme. Bununla mücadele edileceği konusunda açıklamalar da geldiği için şu anda e, kur tarafında bizim için avantajlı bir görünüm.
Hı hı.
Yani aslında Türk lirasının değerlenmesi konusundaki görünümün devam ettiğini görüyoruz. Tabii bu ihracat açısından ne derece çok bizim için fayda sağlar, o da tabii ayrı bir soru işareti olacak.
Hı hı. Hı hı.
E, bundan sonra dönüş nereden olacak?
Hı hı.
Yavaş yavaş biraz ona odaklanıyor olacağız diye de düşünmek gerekiyor açıkçası.
Evet, aslında Barış buraya istersen bir değinelim. Çünkü kur e, geçtiğimiz hafta yedi kırk yedi ellili seviyelerde de dalgalandı. Şimdi gelmiş olduğu nokta yedi on iki. Az önce de mesela Ayhan Bey'le de konuştuk. Fatih Bey de aynı şekilde konuklarımız değerlendirirken kurun hem olumlu hem de olumsuz etkileri sektörler özelinde çokça konuşuluyor. İhracatçı bir tarafta özellikle bütçesini buna göre mi yapmıştı yoksa bu nokta rekabetçi olur mu olmaz mı?
Evet.
Peki bunun endekslere, hangi endeksleri negatif, hangi endeksleri pozitif ayrıştıracak kurun gelmiş olduğu bu nokta?
Hı. Şimdi tabii yani kurun geldiği seviye itibariyle doğru tabii. Yani şöyle bir durum var.
Hı hı.
Yani biz e, bu yıl içerisinde işte cari açığı e, finanse etmek adına e, nasıl bir ilerleme kaydedeceğiz? Burası tabii oldukça önemli bir nokta.
Hı hı.
Yani bizim burada en önemli e, gelir kalemlerimizden bazıları toparlanacak mı? Bunu merak ediyoruz. Ve en başında da turizm sektörü geliyor. E, işte bunu sağlanması adına e, ne aşı uygulamalarının devamını bekliyoruz ve bunlarla ilgili uygulamaların yani gerçekleşmesinden sonraki süreçte toparlanma ne yöne doğru ilerleyecek? Ekonomiler açıldıktan sonra e, bizim ihracat performansımız da ne olacak? Yani turizm sektörünün açılması önemli olduğu gibi diğer kanattan da orasının da oldukça önemli olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü ihracat olarak bakıldığında bizim en önemli pazarımız olan Avrupa Birliği'ne olan ihracatımızın, yani son geçen hafta açıklanan, son açıklanan rakamlara bakıldığında Avrupa olan ihracatın yıl genelinde ağırlığının yüzde elliden kırklara kadar düştüğünü gördük. Bu aslında salgın etkisine bağlı bir gelişme. Şimdi tabii bu salgın etkisine bağlı olarak bunu değerlendiriyoruz. Şimdi tabii önümüzdeki sürece bakacağız. Yani dünya genelinde de aşı uygulamalarının devreye girmesi şu andaki görüntüde zaman zaman işte bu aşının tedariki konusunda sorunlar biraz belirsizliğin artışına neden oluyor.
Hı hı.
Fakat umutların hala korunduğunu da görüyoruz bir açıdan.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada burası önemli. Yani salgına bağlı olarak Avrupa pazarının e, açılması, ekonominin e, o tarafta açılması, Avrupa tarafının genelinden bahsediyorum. Özellikle Almanya burada ön planda.
Hı hı.
İngiltere ve İtalya'yı ikinci ve üçüncü sıraya koymak lazım. E, bu ülkelerin ekonomilerinin açılabilmesi lazım. E, ihracat pazarımızın güçlü olabilmesi için. İşte bu noktada aslında devreye de e, Türk lirasının tabii ki değeri giriyor. E, yani buradan daha fazla aşağı gelme durumu olduğu takdirde biraz o e, rekabetçi konumunu kaybetme riskiyle karşı karşıya olup olmayacağına bakmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani burada herhalde kur tarafında bir yavaş yavaş bir dengenin sağlanması, çünkü bizim ihracata oldukça fazla ihtiyacımız olacak bir dönemdeyiz şu anda.
Hı hı. Hı hı.
E, ve bunu sağlanması için de bence e, burası bir miktar izlenmesi gereken bir yer diye düşünüyorum açıkçası.
Peki ikinci bir sorum da Barış, e, sana şu olsun. Bugün mesela gümüş tarafındaki özellikle uzunca bir süre hatta hiç görmediğimiz gümüşte ilk defa spekülatif bir durum söz konusu oldu.
Doğru.
Yani, e, güvenli liman dediğimiz altın ve gümüşte bu tarz hamlelerle demek ki, e, farklılık oluşabiliyor. Ama gümüşün gelmiş olduğu noktayla birlikte, e, hangi endekslerde etkileşim oldu? Çünkü altın ve gümüş biliyoruz ki bazı hisselere özellikle doğrudan etkin oluyor. Bugün oldu mu mesela bu etkinlik?
Hı. Evet, yani ben de bakıyorum, yani mesela koza altına baktım mesela yüzde dört yukarıda.
Hı hı. Evet.
Yani, yani olabilir çünkü mesela Avrupa tarafında da endekslerin pozitif seyrinde bugün gümüşün etkisi olduğunu söylemek gerekiyor.
Hı hı.
Yani burada e, bu hareket bugün mesela otuzun üstünü denedi gümüş fiyatları.
Hı hı.
Yani burada spekülatif tabii bir atak var, yani bir hareket var.
Doğru.
Bu Reddit kullanıcılarının e, forum, forumdaki işte yatırımcıların, bireysel yatırımcıların işte örgütlenmesiyle oluşmuş bir hareket. Hisse tarafındaki operasyon bitip bu tarafa yoğunlaşınca e, burada ciddi bir hareket meydana geldi ve e, mesela örnek vermek istedim. O yüzden Avrupa tarafındaki endekslerin de pozitif seyrinde mesela özellikle metal e, sektörü, e, madencilik sektörü hisselerinde yukarı yönlü hareketlilikler var. Buradan kaynaklı olarak oradaki endekslerde yukarı eğilimler olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama şöyle yorumlamak lazım bence. Yani gümüşün bu hareketi gerçekten gümüşün e, çok fazla talep göreceği ya da gördüğü ya da göreceğine alakalı bir e, yükseliş hareketi mi?
Hı hı.
Bunu değerlendirmek lazım. E, ben şimdiki harekete, şu harekete baktığımda yani bunun e, bu kadar hızlı bir yükselişin böyle bir sonuca işaret ettiğini açıkçası düşünmüyorum. O yüzden de buradaki yükselişler e, kısa süre sonra tersine de dönebilir. O yüzden e, önümüzdeki günler içerisinde dikkatli olması gereken süreç olduğunu düşünüyorum ben bu fiyatlamalara göre baktığımızda.
Hı hı.
Temele dayanan, dayandırılmayan bir hareket olduğundan da e, bu konuda bu e, diğer hisselere yansıyan yükselişlerin de buradan alakalı olan hisseler üzerinde özellikle biraz daha dikkat etmemiz gereken bir e, dönem içerisinde olduğumuz açıkçası söylememiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dediğim gibi bu yükselişlerden sonra sert aşağı yönlü hareketler de gözlenebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var bence.
Evet, Borsa İstanbul'un istersen Barış bugünkü yorumunu da alayım. Bugünkü performans sonrasında bir kısa ara, aradan sonra zaten hem Borsa İstanbul'u kapatacağız hem de daha detaylı, e, şöyle, e, sepet ve beğeniyi aldığınız hisseler üzerinde de yorum isteyeceğim senden.
Hı hı. Tamam. Yani endeksi bugün yani Avrupa ve Amerika'ya paralel şekilde pozitif hareket ediyor.
Hı hı.
Yani burada endeks tarafında cuma kapanışını aslında ben bu noktada önemsemiştim. Ve bin dört yüz altmış beş benim takip ettiğim önemli bir destek seviyesiydi. Yani bu bir gün öncesinde, yani Perşembe günü onun altı denendi ama bin dört yüz otuz birden gelen tepkiyle birlikte onun üzerinde kapanış gerçekleşti. Hafta sonu kapanışı da öyle oldu. Şimdi tabii o hani az önce bahsetmiş olduğumuz o GameStop e, hissesi üzerinden gerçekleşen o aşırı yükselişlerden sonra e, bazı platformların e, bu tarz spekülasyona konu olabilecek hisseler üzerindeki işlemleri kısıtlamasıyla E, biraz volatilite düşüşü meydana geldi.
Evet, evet.
E, ve bunun biraz yansıması azalmayla, volatilitedeki azalmayla birlikte bir toparlanma çabasını meydana getirdi. Amerika'daki his, e, vadelerde bunu gördük. Ee, Avrupa tarafında da yine bahsettiğim gibi gümüşün yarattığı fiyatlamayla biraz oradan hareketli, oradan yükselişler yaşandığını görüyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda Çin piyasalarında da endekslerinde de e, yaşanan likidite sıkışıklığı, Çin ekonomisinde yaşanan likidite sıkışıklığı ile ilgili endişelerin de bertaraf edilmesiyle birlikte e, biraz toparlanma eğilimleri yaşanınca bizim tarafa da bu olumlu olarak yansıdı. E, tabii ki bakıyoruz e, sabah saatlerinde imalat P M I verisi de e, beklentinin üzerinde elli dörtlü seviyede e, geldi.
Hı hı.
Bu da oldukça olumlu bir sonuca işaret ediyor. Açıkçası baktığımızda detaylarına mesela ihracat siparişlerinde artış var. Yeni ihracat siparişlerinde.
Hı hı.
Bu da aslında istihdama da olumlu olarak biraz yansımış gözüküyor. E buradan da aldığı rüzgarla endeksin yukarı hareket eğiliminin şu anda devam ettiğini görüyoruz. Açıkçası şöyle bir şey herhalde değerlendirmek lazım endeks için seviye olarak.
Evet.
Aşağıda bin dört yüz altmış beş destek olmaya devam edecek. Yukarıda da bin beş yüz üzerinde kalıp kalmayacağımız. Eğer bugün kapanış onun üzerinde gerçekleşirse güzel olur.
Hı hı.
Ee, yukarı hareketlerde bin beş yüz sekiz bir ilk direnç, sonra da bin beş yüz yirmi beşi e, takip ediyor olacağım. Bu hafta içerisinde bu seviyeleri izleyeceğiz. Yani bin dört yüz altmış beş üzerindeki tutunmayı şimdilik bekliyorum.
Hı hı.
Bunun üzerine kalırsak e, önümüzdeki günler içerisinde e, Türk lirasına oluşan bu ilgiyle birlikte e, bizim e, endeksimizde de, ana endekste de, yüz endekste de bahsettiğim direnç seviyeleri test edilebilir ama yükseliş trendinin hız kazanabilmesi için bence artık bin beş yüz seksen üzerinde bir kapanış görmemiz de gerekiyor diye düşünüyorum şimdilik.
Hı hı. Hı hı. Evet, hep o seviyelerde böyle e, heyecan dorukta <laughs> tutuyor Borsa İstanbul BIST yüz Endeksi. Kısa bir ara yapalım Barış, sonrasında güzel sohbetine devam edelim kaldığımız yerden.
Tamamdır.
Işık Menkul'le Gün Sonu devam edecek.
Emlak Konut bilgilendiriyor. Vatandaşlarımız Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüklerine gitmeden, Tapu ve Kadastro Müdürlüklerinde sıra beklemeden sadece Alo yüz seksen biri arayarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla birebir iletişim kurabilir, bakanlığın çalışma alanındaki her türlü bilgiye çağrı merkezinden erişebilir. Emlak Konut bilgilendirdi.
Konuşulmayanlar konuşulacak ve konuşmayanlar sessizliğini Telegol'de bozacak.
Bir kere Karagümrük'e İstanbul'da bir stat bulup oynatamamam ayıp.
Biz bunu hak etmiyoruz. Türk insanı, Türk futbol severi ateşli, coşkulu bir severi var.
Yine iddialıyız. Objektif olacağız tabii ki. Ve konuşulmayanların konuşulduğu Telegol, Ekotürk ekranlarında.
Telegol her hafta pazartesi ve çarşamba günleri saat yirmi üçte Ekotürk'te.
Hayatımın en zor döneminde bambaşka bir dünyanın içinde buldum kendimi.
Burası bana tedavi gibi geldi.
Ben bir ay içinde on sekiz yılda öğrenemediğimi öğrendim.
Penceremize biraz yaklaşıyoruz.
Sadece dikiş nakıştan ibaret değil halk eğitimi.
Herkese kucak açmış bir kurum burası.
Başladıktan sonra gördüm ki ücret vermeden de çok güzel eğitimler alınabiliyormuş.
yetmiş üç ayrı alanda toplam üç bin altı yüz on altı kursumuzla halkımızın hayatına değer katmaya devam ediyoruz.
Evimi çok seviyorum. Cesur Yapı'ya danışma için geldiğimizde bir baktık ki evlerin içi yapılmış ve ben oğlumla biz bayıldık. Ben dedim ki ben burada kalıyorum. Dedim çıkmayacağım. <laughs> Her şeyi var. Çok güzel. Ve e, tanıtırken de dedim ki ben bir şey istemiyorum. Üstüme dedim bir tane yorgan alırım, ben burada yatarım. Yere kadar olması camların, gün ışığının içeride olmasını çok seviyorum. Komple aydınlanıyor. İnsana tabii psikolojik olarak da rahatlatıyor. E, pamuğumla birlikte çok rahat gezebiliyorum. Biz buraya görünce o o o demekten oğla oğlayıp durduk. <laughs>
Birer birer uçtu gitti evimdeyken tüm dertlerim, mutluluk dolu gözlerim, gerçekleşti hayallerim.
Koçak'ta her şey aşk için. Bu Sevgililer Günü'ne özel yüzde yetmişe varan indirim şimdi e koçak nokta com ve Koçak mağazalarında. Koçak, seninle güzel.
Işık Menkul'le Gün Sonu devam ediyor.
Gün sonu kaldığı yerden devam ediyor. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün'e gidiyoruz. Barış, teşekkür ederiz beklediğin için. Ee, şöyle bugün aslında bugünü değerlendirdim. Borsa İstanbul'daki teknik seviyede ön plana çıkan bin beş yüz seviyenin hemen altında tamamlayacak gibi de görünüyor. Ee, bir tarafta da hala pandemi ve aşı hisseleri diye hala ayrışma olduğunu görüyoruz.
Evet.
Sen nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Ee, yani pandemi ve aşı hisseleri bence bir süre daha izleyebiliriz.
Hı hı, hı hı.
Ee, çünkü gündemimize durup dururken birden yeni varyant girdi ee, ve işte İngiltere mutasyonu, Güney Afrika mutasyonu gibi yeni e, virüs çeşitleriyle karşı karşıya kalıp kalmayacağımız e, ve bunlarla ilgili ne gibi sonuçlar yaşayacağız.
Hı hı.
Herhalde bunlar da e, izlenecek diye düşünüyorum önümüzdeki günlerde.
Hı hı.
Bunlarla ilgili olarak aşıların, üretilen aşıların etkinliğiyle ilgili gene açıklamalar oluyor. E, ama baktığımızda e, bunlarla ilgili sonuçların henüz alınmadığını görüyoruz. Yani erken aşı uygulaması henüz çok fazla yaygınlaşmadı.
Hı hı.
E, o yüzden de e, kapanma ve kısıtlama önlemlerinde devam ettiğini açıkçası görüyoruz.
Hı hı.
E, o yüzden de e, bu süreç içerisinde e, pandemi hisseleri, işte pandemi dışı hisseler dalgalanmaya devam edecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, ama umudumu da koruyorum açıkçası. E, en azından artık bir e, yolumuz var. Yani burada salgından kurtulabilmek adına.
Hı hı, hı hı.
E, bunu sağlayabilecek de en önemli etken tabii burada işte bundan başka çaremiz yok. Aşıların uygulanmasını beklemek. O yüzden de zaman zaman sağlık sektörü hisselerinde dalgalanmanın olacağı bir süreç olabilir. E, pandemiye karşı güvenli e, duruş sergilemek için e, gıda sektörü hisselerinde hareketlilik meydana gelebilir.
Hı hı.
Ama e, iyimserliğin arttığı noktadan itibaren özellikle ekonomilerin tekrardan açılmaya başlayacağına ilişkin umutların artmasıyla birlikte bu öncelikle P M I verilerinde büyük ihtimalle kendini gösterecektir diye düşünüyorum. E, daha sonra sanayi hisselerinde yavaş yavaş yukarı yönlü toparlamanın olmasını açıkçası beklerim. Yani önden alımların başlaması bu noktada gündemde olabilir.
Hı hı.
O yüzden biraz izleyip görmemiz gereken hala süreçler içerisindeyiz diye de düşünüyorum. İlk etapta yılın başında çok umutluyduk. Şimdilik aşı tedariki başta olmak üzere, buradaki sorun başta olmak üzere işte varyantların, yeni varyantların etkisi ne olacak? Bu biraz herhalde izlememiz gereken süreç olacak diye açıkçası düşündürüyor beni.
Evet Barış, peki şöyle haftalık portföy alalım mı senden? E, beğeniye aldın, bu kadar ayrışma sonrası beğeniye aldın.
Hı hı.
Hisseler tarafında hangileri ön plana çıkıyor ve neden?
Evet. Evet, şimdi bu hafta başı itibariyle, yani geçen cuma tabii yayınlıyoruz biz bunu. Beğendiğimiz hisseleri söyleyeyim hemen sıradan. Ee, öncelikle Çimento sektörüne ilişkin bir hissemiz vardı. Çimsa, e, yani bu hisseyi beğeniyoruz. E, özellikle üçüncü çeyrekte güçlü bir bilanço açıklamıştı. E, beklentinin üzerinde operasyonel ve net kar performansı sergilemişti. E, yılın son çeyreğinde de operasyonel taraftaki bu güçlü performansının devamını bekliyoruz açıkçası. E, temettü verme olasılığını da bu noktada hesaba kattığımızda bu hisseyi de portföyümüze koyduk. Hatta bugünkü e, hedef fiyatımıza da hatta bugünden ulaştı e, bu Çimsa hisse senedi. E, bunun dışında takibimiz olan diğer hisseler arasında İndeks bilgisayar var. E, İndeks kodlu olan. E, burada da benim beklentim aslında bu portföyümüzdeki hisselerin çoğu üçüncü çeyrekte iyi bilanço açıklamış olan şirketler. E, ve yani bilgisayar satışı yapan, akıllı telefon, bilgisayar teçhizatları satışı, satışı yapan bir şirket. E, burada da beklentimin özellikle bu ürünlere olan talep e, devamıyla birlikte aslında iyi bilanço gelme ihtimali olduğunu düşünüyorum. O yüzden de e, teknik olarak da aslında bu hisseleri biz değerlendirdik.
Hı hı.
E, orada da beğendiğimizden kaynaklı olarak da bu hisseleri buraya koyduk.
Hı hı.
E, diğer hissemiz Kartonsan. Bu da teknik olarak yine e, potansiyel vaat ettiğini düşündüğümüz hisselerden bir tanesi. E, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, e, bu da e, son açıkladıklarına göre dördüncü çeyrek satış verilerinde e, yıllık bazda konut sayısı yüzde iki yüz elli iki artış göstermiş.
Hı hı.
E, aynı zamanda iki bin yirmi bir yılına ilişkin beklentilerinde hafif aşağı yönlü revizyonlar yapsa da ben performansının devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden yani teknik olarak da beğendiğimiz bir hisse oldu.
Hı hı.
O da takibimizde olacak olan bu haftaki hisselerden bir tanesi ve bir diğeri de Türkiye Sigorta. E, geçen hafta da model portföyümüzdeydi. E, bu hisseyi de özellikle beğeniyoruz. Geçen e, seneye, bir önceki seneyle karşılaşması tabii zor. Birleşme olduğu için bu şirkette.
Hı hı.
Ama güçlü bilanço açıklamasını bekliyorum Türkiye Sigorta'nın da. O yüzden de portföyümüzde tutmaya devam ediyoruz. Bu beş hisseyi bu hafta takip edeceğimizi söyleyebilirim ben.
Evet, beş tane hisse sizin tarafta ön plana çıktı. Peki Barış, e, kar satışlarında özellikle bu bazen panik havaları da oluyor.
Evet.
Geçtiğimiz hafta yakın takip ettik. Sence bu hafta öyle bir beklenti var mı? Kar satışlarında bu kadar derin bir kar satışı olma ihtimali var mı kısa vadede?
Hı hı. Evet, şimdi tabii şöyle bir durum.
Hı hı.
Ee, geçen hafta ortasından daha sonra daha fazla belirgin hale geldiğini gördüğümüz o hani Reddit üzerinden gerçekleşen o bireysel yatırımcıların e, özellikle GameStop hissesi başta olmak üzere o hisselerdeki yoğun alımlarıyla oluşan yüksek volatilite e, neticesinde e, az önce de bahsetmiş olduğum gibi bu hisselerin alım satımına aracılık eden bazı işte kurumların e, bu alım satımları engellemesi her ne kadar e, bunlardan bir tanesi Robinhood'tu, elliye kadar çıkartmıştı bu yasak listesini, sekize düşürmüş olsa da bu hafta içerisinde e, böyle bir endişe vardı ve bu endişenin de ben aslında göz önünde bulundurulacağını e, düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi gümüş tarafına tabii yönelindi e, bu engellemelerin olmasıyla birlikte. Önümüzdeki günlerde diğer hisseleri de sirayet edip etmeyeceği belki de burada gündemde olabilir diye açıkçası herhalde bunu değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani böyle bir şey olursa e, yeniden bir satış dalgası, tabii ki önlemler belki öncekine göre daha fazla alınacaktır ama e, bunun getirdiği noktada bir dalgalanma artışı, yüksek volatilite görmemiz mümkün olabilir diye açısı düşünmek gerekebilir.
Hı hı. Hı hı.
E, ama nereden bakarsak bakalım geçen hafta yaşanan hareketlerden sonra bugünkü hafta başlangıcının olumlu olması bir açıdan önemli.
Hı hı.
En azından volatilitede düşüş olması bu noktada önemli. Bence önümüzdeki bu haftanın geri kalan günlerinde en başta bu gelişmeyi yakından izlememiz lazım.
Hı hı.
Burada bir panik havası tekrardan oluşursa e, küresel boyutta bir riskli varlıklardan çıkış eğilimi bize de belki yansıyabilir. E, ama çok geçen haftaki gibi e, çok büyük bir satış dalgasına dönüşür mü dersek yani çok emin değilim ama bu taraftan bir bahsettiğim demin ki gelişmeden ötürü bir hareket artışı olursa, volatilite yükselmesi olursa belki burada bir miktar düşüş hareketi gözlenebilir ama şimdilik benim beklentim özellikle endeks tarafından konuşacak olursak bin dört yüz altmış beş bin dört yüz otuz bölgesinde bir düzeltmeyi şimdilik tamamladığı, tekrardan yukarı yönlü trend hareketine dönmek için bir kendine zemin aradığını burada bize sanki gösteriyor gibi gözüküyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bizim avantajlarımız var. Az önce hepsine değindik. Türk lirasının şu anda konumu itibariyle, yabancıların bakış açısı itibariyle, C D S'imizin geldiği nokta itibariyle, e, politikalarımızın biraz daha normale dönmesiyle birlikte yabancıların da katkısı devam ederse endeks tarafında bizim açımızdan e, düzeltmenin çok sert boyutlu olmadan tekrardan toparlanma yönüne doğru gideceği bir süreç olabilir diye açıkçası bir beklentim bu hafta için var diyebilirim.
Hı hı. Peki bu noktada Barış, e, portföylerde özellikle geçtiğimiz hafta yüzde dörtlük düşüşler gerçekleşti ya. E, dışında kalan yatırımcılar için gir fırsatı var mıydı? Yani e, hisse tarafında riskli piyasalarda bulunmak isteyen yatırımcılar için diyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Sence şu anki noktada var mı? Yoksa biraz daha mı bekle gör yapmak lazım?
Yani evet, bu düşüş hareketinden sonra e, toparlanma noktasında hisselere giriş yapılabilir mi dersek giriş yapılabilir.
Hı hı.
E, ama çok yakından takip etmek gerektiğini düşünüyorum.
Hı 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 hı.
Yani ne zaman ne olacağını bilemiyoruz. E, işte dediğim gibi az önce değindiğim nedenlerle kaynaklı olarak birdenbire hareketlerin yönü değişebiliyor. Özellikle bu noktada biraz daha piyasa değeri yüksek, işlem hacimleri yüksek olan, likiditesi yüksek olan hisselerde olmak, kademeleri e, dolu olan, kademeleri boş olmayan hisselerde bulunmak böyle günlerde e, daha doğru olur diye düşünüyorum. E, bu noktada aslında özellikle işte BIST elli, BIST otuz endeksine dahil olan hisseleri biraz daha ön planda tutmak bu noktada e, önemli diye düşünüyorum. E, ve en önemlisi de burada e, yaşanan düşüşlerde mutlaka mutlaka zarar durdur seviyelerini belirlemek, aynı zamanda çıkış noktasını da çok iyi belirlemek, burada da bir karar vermek çok önemli.
Hı hı.
Yani burada karı gördüğümüz yerde e, bence çıkmayı bilmek de çok önemli.
Hı hı.
Her ne kadar zarar durdurla pozisyona çıkmak ne kadar önemliyse Karı gördüğümüz yerde de çıkabilmeyi öğrenmek burada çok önemli. Özellikle böyle volatilitesinin, e, volatilitenin önemli oranda değiştiği zamanlarda bunu uygulayabilmek çok daha önemli diye açıkçası bunu önerebilirim ben.
Hı hı. Evet. Şimdi Borsa İstanbul'u kapatacağız Barış. yüzde bir virgül yirmi dokuz oranındaki yükselişi işaret ediyor. Ee, dediğin gibi bin beş yüzün altında ancak bin dört yüz doksan iki puan seviyesinde tamamlıyor.
Evet.
Hemen şöyle kur tarafına da bakalım. Kur tarafında da hangi seviyeler ön plana çıkıyor? Kurda şu an için yedi on sekiz on yedileri görüyoruz. yüzde bir virgül seksen altı buradaki sert düşüşle birlikte diyelim ve Borsa İstanbul'u kapatalım.
Evet.
Borsa İstanbul kapanışını gerçekleştirdi. Barış, bin beş yüz puanın altındayız. bin dört yüz doksan iki puan seviyesi. Ee, tabii ki bu yarınki gidişat da önemli. Acaba orada kırar mı kırmaz mı ama, e, orta dereceli risk iştahı olan yerli yatırımcıya şöyle bir sepet oluşturalım mı?
E, sepet oluşturalım. Yani e, endeks tarafında görünen şu harekete baktığımızda demin de dediğim gibi e, bahsettiğim özelliklere sahip olan hisseler ağırlıklı olmak üzere orada yatırımlar e, gerçekleştirilebilir.
Evet. Hı hı.
Yani gün içi alsatlar yapan yatırımcılar içerisinde de e, ya da traderlar içerisinde de bunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Trade etmek isteyenler içerisinde de mutlaka tabii e, zarar durduru mutlaka mutlaka uygulamaları gerekiyor. E, daha fazla zararı büyütmemek adına e, kar aralığı belirlemek gerekiyor. Bunu da belirli, belirtmek gerekiyor. Endeks tarafında şu andaki görüntü bin beş yüzün altında bir görüntü verse de benim beklentim şu anda e, çok olumsuz değil endeks için. Yani burada bin beş yüz üzerine iki üç gündür deneme yapıyoruz. Şimdilik başaramadık ama e, bin dört yüz altmış beş üzerinde yine tekrar edeyim, bunun üzerinde kaldıkça e, hisse tarafında bir miktar yatırımların değerlendirilmesi burada bence mümkün olabilir. E, mutlaka ve şunu söylemek gerekiyor bence. Eğer hisse senedine yatırım yapıyorsak e, mutlaka e, paramızın tamamıyla değil, e, mutlaka bir miktarıyla yatırım yapmak en doğrusudur. E, bir miktar likiditeyi mutlaka kenarda bırakmak en doğrusudur. Zaman zaman geri çekilmeler olduğu zaman da bu işe yarayabilir. Aynı zamanda e, o para gelecekte işimize yarayacak bir paraysa e, tamamıyla girmek yerine bir miktarını mutlaka kenarda tutmanın çok doğru olduğunu e, bu noktada yorumlamak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, Yani dolar T L tarafında bir yatırım şu anda önermiyorum. Çünkü yedi otuz üç üzerine geçmeden, ki burası iki yüz günlük hareketli ortalama, bunun üzerine geçmeden bunun altındaki hareketlerde aşağı yönlü hareketin bir miktarda devamı gözlenebilir.
Hı hı.
Ee, burada belki yani ons altın hareketine bakmak lazım. Şu aşamada e, son hareketi şu anda bin sekiz yüz altmış altı seviyesinde.
Evet.
Yani gram altın tarafında belki değerlendirme yapılabilir ama çok da fazla yükseliş potansiyeli şimdilik taşımıyor gibi gözüküyor diye düşünüyorum.
Hı hı hı.
Çünkü dolar T L aşağı geliyor.
Hı hı.
E, o yüzden ben hisse tarafında kontrollü bir yatırım e, şu anda değerlendirmesinin mümkün olduğunu açıkçası söyleyebilirim. Bir miktar e, ihtiyat amacıyla da para kenarda tutularak diye söylemek gerekiyor bence.
Barış Ürkün, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için.
Sağ ol, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ ol, ağzına sağlık. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün'ü uğurluyoruz şimdi. Bir diğer riskli piyasalarla devam edelim. Kripto paraları konuşalım. Orada